112 helikopteri Abdülnur Seçen için umuda havalandı. Tire'de kalp krizi geçiren vatandaş 112 helikopteri ile Tire Devlet Hastanesi'nden alınarak İzmir'de özel bir hastaneye sevk edildi. Bugün sabah saatlerinde evinde kalbi sıkışan Abdülnur Seçen 112'yi arayarak durumunu anlatıp adres verdi. Adrese gelen 112 ekipleri kalp krizi geçiren talihsiz adama ilk müdahaleyi yaparak Tire Devlet Hastanesi'ne götürdü. Burada durumu ağırlaşan Abdülnur Seçen için zamana karşı yarış başladı. Komuta merkezinden 112 helikopteri talep edildi. İzmir'den havalanan 112 helikopteri 15 dakika sonra Tire Devlet Hastanesi bahçesindeki helikopter pistine iniş yaptı. Abdülnur Seçen tedavi için helikoptere alınarak İzmir'e havalandı.